Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem bereketinizin açılması için bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı çantanızda taşıyın, bir ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı aracılığıyla çıkartın ve daha sonra çantanıza koyun. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyinizin açıldığını göreceksiniz ve bunun çok büyük faydası olacaktır. Yine ayrıntılı bilgi almak isterseniz ve özel bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok fazla yemek yiyorsanız bunun önüne geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere adınızı alt alta gelecek şekilde doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bilgisayar çıktısı alıp yanınızda taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte olumlu sonuçlar göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.